Abi.
Evet sevgili dostlar.
Her bir saniye yüz metre olarak mı sayıyordu, on metre miydi?
Ee, biraz sonra e, Başaran Köyü
Örken açık bakayım.
Oha gözüküyor.
<laughs> Abi iyi mi?
Tependelik denilen, adı verilen e, bir deliğe çıkacağız.
Yakayım mı? Az,
Delik dediğimiz yerde
Az az bir ışık tutsana Volkan.
Abi taş atalım, saniye sayalım.
buradan yukarıya doğru çok dik e, iki yüz yetmiş basamak var.
Saniye göre boyutunu ölçelim abi.
Dün ben bunu bir kez yaptım.
Al abi. Tut abi, acayip.
Şimdi arkadaşlar cesaret olsun diye ikinci kez
Dur da.
Nerede?
tekrar deneyeceğim ve arkamdan onlar da gelecekler. Ee, herkesin deneyimlemesi gereken bir şey değil.
Volkan görünmüyor amına koyayım.
İzlemeniz, bilmeniz gereken bir yer.
Abi
Nasıl gördün oğlum sen? Görünmüyor lan.
Ee,
Dibi görünmüyor.
yok abi burası.
arkadaşlar gördüğünüz gibi
Ha?
Dibi görünmüyor.
sürekli olarak inceliyorlar.
Dibi yok abi buranın.
Ya dibinin yokasını
Gayayı duymadın. Tak tak etti.
Ee, olayı anlamaya çalışıyorlar.
Üç dört sefer vurdu kaldı. Bak şimdi atın.
bak.
Ee, basamaklar çok dik. Neredeyse e, doksan derece.
Bayağı bir bayağı bir yükseltisi var, ben sana söyleyeyim.
Ayrıca basamaklarda toprak, toprak birikmeleri olmuş. Toprak birikmelerinde kayma riski var.
Tak tak tak.
Kayalar var yollarda.
Tak tuk tak tuk gidiyor ondan sonra işte.
Dikkatli bir şekilde çıkacağız. Ee, tekrar görüşmeyi umut ediyorum. Evet Volkan.
Birazdan heyecan hazır olun.
Hazır olun. Evet.
Evet, kamerada ben arkadaşları çekeceğim. <laughs> İşin en zor yanı bende.
Abi en zor mu?
Ceyran'da kalacak burada üç ufasına.
Hadi. Heh. Beni görüyor mu? Ne diyor?
Ne oldu?
Ha, sıkıntı yok, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Temizlik başlamıştır.
Abi biraz daha temizle sonra biraz daha.
Şu önce fotoğrafı verelim. Ercan kardeşim.
Video çekiyorum şu anda.
Fotoğrafı da çek ama önce de.
Hemen bir saniye.
Tependeliğin en zor yerine kadar çıktım. Bundan sonrası çok kolay. Ama bundan öncesi için kendine güvenmek yetmiyor. Birazcık da kol ve bacak kuvveti gerekiyor. Belirli bir kısımdan sonra kol ve ayakta titreme olabiliyor. Çok fazla bekle, beklememek gerekiyor. Evet kardeşim, ben bu kadar düş...
Tamam.
Video çekiyorum.
Benim attığım adımlar size yeter. Bak böyle tozu, toz var. Bundan vazgeçeceksiniz ama anladınız mı? Hemen başka bir yere bakın. Aha burası güzel ama o da uzak. Yine burası. Sıkıntı yok.
Nasıl sıkıştırıyor tabii sıkıştırmasın onu.
Burayı şimdi temizlersem aşağı düşecek, ne olacak?
Saçma düşmeyin.
Aynen. Çok bir faydası olmayacak bence.
Beyler.
Daha kaygan mı oldu hatta?
Birinci yer önemli. Şuraya adımı adımı dur az daha çıkayım.
Ben atayım mı abi, gelin mi?
Çok bana.
Bir şey olursa elimi tutarsın.
Hayır, elini tutmam ona göre.
<laughs>
Bundan sonra düşmeniz diye bir şey yok, tamam mı? Ben çekeceğim, az dur.
Elimi mi abi?
Ben seni çekeceğim.
Neyse yani, fotoğrafın mı?
Tabii.
Aha. Örken al.
Ben videoya çekiyorum şu anda.
Erdem sen arkada dur abi.
Al. Ben bakmayacağım abi. <laughs>
Korktum diyorsun yani.
Abi ne oldu ne olmadı?
Demin sıkışmadı ki bu.
Neyi? Çok sıkıştırdım ben onu.
Yok yok. Sıkışmadı.
Hazır. Video çekiyorum. Az dur bekle.
Hı?
Gel.
Geliyorum.
Onun boyu uzun ya. Ayak uzunluğu da iyi.
Örken direkt düz karşıdaki.
Kolları uzun zaten. Koyduğun anda
Oha Örken ne yaptı?
Öyle yapma ya Volkan.
Bir dakika.
Direkt.
Spiderman gibi açtı kollarını bacaklarını.
Buraya basıp buraya tutacağız değil mi?
Beyler. Bir zaman sonra dizim titriyor ona göre.
Arkada dursun abi sen. Arkada.
Kardeşim sen
Arkaya kimse geçmesin.
sen e, şey yapacaksın.
Dizim titredi ona göre.
Sol ayağını atlayacaksın.
Pardon. Beyler az durun, ben yukarı çıkıyorum. Çık abi.
Volkan aman dikkat et kardeşim.
Ali abi dikkat et. Örken.
Hı.
Bence de atlama, riske girme.
Yok ilk atış, atış yapsam devam gelecek ya.
Atlama, lap diye atlama bak. Ali abi demin şey yaptı.
Bence ayağını uzan.
Aldım mı?
Ayağınla uzan atla bence. Ark evet
Şöyle mi abi?
Aynen ayağını en son kendini
kesinlikle.
Şöyle mi abi?
itiklersin.
Evet aynen öyle.
Aynen. Ben gidiyorum.
Şu şeyi koysak mı acaba ya? Şöyle He?
Volkan o seni aldatır.
Yok yok.
O seni aldatır.
Yok güven şey açısından ya. Şöyle kalsın şöyle.
Volkan o ayağına takılır Volkan.
Yok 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 yok.
Anladım.
Tehlikeli.
İki dakikadır video çekiyorum ha. Bilginiz olsun.
<laughs> Riskli mi?
Yok şöyle diyorum ben şimdi. Mesela bir kişi buraya gelsin yani itiklesin yani her şey olursa mesela.
Yok canım ne itiklemesi oğlum.
Olur mu öyle?
Orada itikleme bizim oraya uzanma şansımız yok ki Volkan.
Az dur bir saniye, az dur bir şeye bak.
Ama çomakla itilirsen ayrı konu.
Şunu alsana.
Az dur. Az dur dur.
Oğlum öldürürsün adamı dur.
Ne oldu?
Tepki attı ya.
Abi gidiyor hala.
Az çekil az çekil oradan.
Kaçın geliyorum.
Abi çok derin ha. <laughs>
Atlasam mı ya? Nasıl atlasam mı? Abi rahat mı Ali abi?
Ha?
Şu an nasıl gidiyor?
Şu an iyi de.
Volkan az çekil. Az kendine gel. Şöyle dışarıya bak.
Ee, şuralar burası çok rahat.
Şura tehlikeli.
Evet ya burası da öyle.
O aradaki boşluk tehlikeli.
Böyle tutsam devam gelecek zaten.
Ben hiç girmiyoruz.
Çıkma şeklini görüyor musunuz?
Ali abi şu anda video ile çekiyorum seni.
Bak sağdan tutma tutma başka bir şey yok.
Evet kenardan.
Erken tamam daraldım bak bakayım. Daralttım bayağı.
Evet.
Tamam. Az daha daraltayım mı?
Ya benim tek sınırım şuraya atlama. Hani ayağım kayar mı acaba oradan korkuyorum.
Tamam bence hiç atlama.
Niye?
Az aydınlığa çık Ali abi.
Riske girme.
Daha iyi çekeceğim seni.
Hiç riske girme. Yukarıdan aşağı inelim. Ha?
Oğlum ben çıkmam lazım lan ya. Çok güzel duruyor ya.
Abi. Ana ana ana. Meşale delikleri var bak burada. Görüyor musun? Yuvarlak yuvarlak. Yok abi şey çok tehlikeli. Ben çıkmam yani. Ben olsam çıkmam. Çok çok aşırı risk.
Ta taş geldi. La biri taş mı attı la yukarıdan? Ta koluma taş geldi ya la.
Volkan.
Heh?
Abi kendine güveniyorsan gel bak.
Zirveye doğru çıkıyorlar.
Ya fotoğraf çek.
E çok hızlı geliyor.
Adam bir günde iki defa çıktı ya.
Bu çocuklara madalya vermeyen ölsün.
Ümit. yirmi dört saatte iki defa çıktı.
Kedi gibi başladım.
Maşallah subhanallah.
Geliyor.
Evet, ipi tut tut.
İpi tutma ama.
Tamam, yirmi beş metrecik kaldı. yirmi metre daha dayan.
Ne yaptınız lan? Beni düşürecektiniz ya.
Biz bir şey atmıyoruz.
Kolun altını ipeye basacaktın ya az kalsın.
Volkan sanmış.
İstersen sola geç de ipi çekelim.
Volkan abi yok mu?
Onlar vazgeçti.
Evet.
Ali İhsan Başaloğlu.
Ya niye parlıyor bu kadar?
Atlayamadılar ki.
Abimden bekliyordum bunu.
Fotoğraf çekmeyen
Evet. Çekin çocuklar.
fotoğraf çekin. Uh.
Bravo.
Mükemmelsin ya.
Muhteşem. iki yüz yetmiş dik basamak.
Poz ver abi, poz ver.
Bafra için her şeyi riske ettik.
Rekor.
Canımızı bile feda etmeye hazırız.
Maşallah subhanallah.
Evet.
Maşallah subhanallah.
Harikasın ya.
Yok böyle bir dünya. Vallahi billahi yani bütün ne dağcısı kalmış ne bu memlekette.
Çıkın çıkın. Çıkın çıksın çıkın.
Bafra Haber, gücü hizmetinizde. Reklama girdi ama hak ettik.
Yuhu!
Abi cesaretine kıskandım ya.
Başka gelen yok mu?
Başka gelen.
Evet, diğer adaylar elendi.
Evet.
Yarışmayı İhsan Başaroğlu kazandı.
Vazgeçmişler.
Abi sen de başka çık.
Muhteşem bir şey ya.